Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda standart yasal sorumluluk metnini görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okumadan videomuza geçmeyin. Özetleyecek olursak burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al sat tavsiyesi vermiyoruz. Videolarımıza dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar yine dört adet e, video, hisse incelemesi yapacağız. E, Smart Güneş Enerjisi, Otokar, Smart Yazılım ve e, D E S P C hisselerini inceleyeceğiz. Fakat e, şimdi özellikle çok hızlı bir şekilde incelemeye çalışacağım. Hiç uzatmadan. E, sizin için yeterli olmayacak olursa yorumlar kısmından daha detaylı e, incelemem gerektiğini söyleyebilirsiniz. Yani sizin için yeterli olmadığını söyleyebilirsiniz. Evet, hemen hızlı bir şekilde açalım. Hissemizin grafiği karşımıza gelecek. Geldi. Daha önce bu hissemizle alakalı pek bir şey çizmemişiz. Çünkü hisseyi hiç satın almamışız son birkaç haftadan beri. Ee, bir kanal yapısı oluşmuş mu? Tam bir kanal yapısı da oluşmamış. Hissemiz sadece birkaç gün yükselmiş. Ondan sonra hemen yataya bağlamış. Yataya bağladığı zaman hemen bir zemin noktası hissemiz için belirleyelim. Zemin noktamızın geldiği yer otuz altı virgül doksan altı seviyesiymiş. Buraya ayak bastıktan sonra e, yukarıya gitmesi beklenilir. Çarşamba günü ve Perşembe günü, e, özellikle çarşamba günü ayak basmış, Perşembe günü biraz yükselmiş. E, Cuma günü de Perşembeye nazaran e, daha çok yükselme olmuş mu? Yani otuz sekiz yirmi altıdan otuz sekiz virgül otuz dört seviyesine kadar e, yükselmiş. Buna rağmen günü kırmızı kapatmış. Yani bir hacimsiz şekilde yükseliş durumu söz konusu. Hissemizin yönü bizim anladığımız kadarıyla tekrardan yukarıya doğru yönelmiş. Gidebileceği seviyeler nedir? Hemen onu çizelim. Hissemizin gidebileceği seviye kırk virgül doksan üç seviyesi olacaktır. kırk virgül doksan üç seviyesine de birkaç kere değmiş ve burayı kıramamış, geçememiş. Biz bundan ne anlayacağız? kırk virgül doksan üçü geçtiği takdirde aslında hissemiz asıl yükselişine başlamış olacaktır diyebiliriz. Bir sonraki seviyeyi de hemen belirtelim. Bir sonraki seviyemizde neymiş? kırk iki virgül yetmiş iki. Onu izleyecek olan seviyemizde kırk beş virgül sıfır sekiz seviyesiymiş. Evet, Smart G hissesi hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. otuz altı virgül doksan altı seviyesinin altına düşeceğini düşünmüyoruz diyebiliriz. Hızlı bir şekilde diğer hissemize geçelim. İkinci hissemizde OTKAR kodlu Otokar.
Hissesi. Bu hissemizle alakalı da bir şeyler söylemeden önce halen kanalımıza abone olmamış iseniz abone ol butonuna tıklamanızda fayda var diyelim. Hisseyi açtığımız zaman ne görüyoruz? Hisseyi açtığımız zaman e, hissemizin oluşturmuş olduğu yakın e, zamandaki dip noktasına bir çizgi koyalım. Bu dip noktası neymiş? üç yüz doksan yedi virgül doksan iki seviyesiymiş. Normalde bizim indikatörümüzde on birinci ayın yedisinde al sinyali yakmış. Bugün hisseyi alanlar, yani ayın yedisinde hisseyi alanlar bugüne kadar kar elde etmişler. Bir diğer indikatörümüz de bu sarı çizgiydi. Bu kalın sarı çizginin üstünde kalın mum bıraktığı zaman aslında yükseliş başladı diyebiliyorduk. Ee, yani ayın yedisi yerine altısında bu diğer indikatörümüzde al sinyali vermiş. Bugün de bu hisseye giriş yapılabilirmiş. Ki biz hisseye asıl girilmesi gereken e, süreyi, yani tarihi verdiğimizde ise ayın beşiydi. Çünkü yukarıya doğru bir sıçrama olmuş. Biz de ayın beşinde Telegram grubumuzda bu hisseyi paylaşmıştık. Buradan yukarıya gidebileceğini söylemiştik. Ee, peki şimdiki son durum nedir? Son duruma baktığımız zaman hissemiz ne zaman ayın yirmisinde çok ciddi bir düşüş göstermiş. O gün endeksimiz de düşmüştü zaten. Fakat ona rağmen günü yine bu sarı çizgimizin üstünde kapatabilmeyi başarmış. Bir sonraki gün Perşembe günü ise yeşil yakmış olsa bile aşağıya doğru bir yöneliş söz konusu. Çünkü bir önceki günün çarşamba günün zirvesini geçememiş. Şimdi biz bundan ne anlıyoruz? Bizim bundan anlayacağımız, hisseye şu anda girilir mi? Hisseye e, şu anda girilmez. Yani ben olsam e, ve hisse elimde yoksa bugün bu hisseye girmezdim. Neden? Çünkü ben bu hissede dört yüz yetmiş üç virgül yirmi beş seviyesini, yani çizgiyle de gösterecek olursak bu seviyeyi hissemizin geçmesini beklerdim. Çünkü hissemiz buradan aşağıya da yönelebilir. Tekrar üç yüz doksan yediye doğru en azından dört yüz otuz seviyesine kadar hissemizin düşme riski bulunmakta. Ama dört yüz yetmiş üçü geçecek olursa artık yukarıya doğru hızlı bir şekilde yükselişe geçebilir. En azından nereye kadar? En azından beş yüz sekiz seviyesine kadar hissemiz yükselebilir. beş yüz sekiz seviyesini de geçecek olursa asıl e, yükselişine o zaman başlamış olacak ve bir sonraki seviyede ne olacak?
beş yüz kırk altı beş yüz kırk yedi seviyesi olacaktır diyebiliriz. Evet, Otkar hissesi ile alakalı da söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Normalde bilançosu da kötü idi diye hatırlıyorum. Fakat bir iş anlaşması yapmıştı. Ee, hacimli bir iş anlaşması yapmıştı. Fakat o iş anlaşmasının iptal olup olmadığını şu anda anımsayamadım. Onu kendiniz araştırabilirsiniz. Geldik üçüncü hissemiz olan Smart X, SmartX yazılım hissesine. SmartX yazılımın grafiğini açtığımız zaman bir kanal yapısı varmış. Hükmünü yitirmiş. Hemen mavi çizgilerimizi sildik. Yeni bir kanal oluşturmaya çalışalım. Ve hemen maviye boyayalım çizgimizi. Evet, boyadık. Bir de bunun paralelini alıp yukarıya taşıyalım. Evet, şu şekilde birleştirdik. Şimdilik ne bekliyoruz? Şimdilik zaten e, Perşembe günü bu zemine ayağını basmış mı basmış. Çarşamba günü de ayak basmış. Perşembe basmış. E, zaten Perşembe yükselmesini biz bekliyorduk. Yükselmiş hissemiz. Bir önceki günün zirvesini geçemese de yönü yukarı olduğu belli. Cuma günü de bu yönde devam etmiş hareketine ve bir önceki gün Perşembenin zirvesini geçmiş. Perşembenin dip noktasını da Cuma günün dip noktası geçmiş ve artık hissemiz yükselişe başlamış diyebiliriz. Peki hissemiz nereye kadar yükselecek? Hissemizin e, adım adım yükselmesi gerekiyor. Yani bir e, tepeye kafasını vurduğu zaman orada yataya geçme durumu da söz konusu. Ondan aşama aşama diyoruz. Veya yataya geçmese de direkt atlayıp yoluna devam da edebilir aslında. Fakat seviye seviye belirtmek gerekirse hissemiz şu anda yirmi dokuz on sekizde, birkaç gün içerisinde otuz bir kırk bire, sonrasında otuz iki on altıya, sonrasında da otuz dört yetmiş altıya gelmesini ümit ediyoruz. Kısa bir süre içerisinde diyelim. Ee, daha aşağıya iner mi? Hissemiz yirmi sekiz virgül seksen beşin, yani bu çizginin altına indiği zaman, e, endişelenmemiz gereken seviyedir diyebiliriz. Umarız aşağıya düşmez SmartX yazılım hissemiz. Evet, bu hissemizle geçelim diğer hissemize. Evet, diğer hissemiz grafiğini açıyoruz. Despec bilgisayarmış hissemizin adı. Evet, hissemizi açtık. Grafiği, e, yapısı güzel mi? Aslında grafik yapısı güzel. Neden? Bizim aşağıdaki mavi çizgimize birçok defa ayağını basmış ve yukarı çıkmış. Ayak basmış, yukarı çıkmış. Yukarıdaki, yukarıdaki mavi çizgimize de birkaç kere kafayı vurmuş, vurmuş. Burada da tam vuracakken dönmüş. E, yani kanalımız şu anda çalışıyor.
Fakat Perşembe günü ayağını tam değmemiş olsa bile değmiş gibi e, yapmış. Yani değdiğini kabul etmiş diyelim. Daha doğru olur. Niye? Çünkü Perşembe günün zirvesi kırk sekiz virgül sıfır sekiz iken Cuma günün zirvesi kırk sekiz virgül yirmiye gelmiş. Yani yukarıya doğru bir yöneliş var mı? Var. Yine de pazartesi günkü hissemizin açılış noktası bizim için önemlidir diyebiliriz. Hissemizin açılış noktası kırk sekiz virgül sıfır üçün üstünde olmalı ve kırk sekiz yirmiyi de hissemiz geçmeli. Hissemiz kırk sekiz yirmiyi de geçtiği takdirde e, dip noktası da bir önceki günün dip noktasına ulaşmazsa, yani kırk yedi yirmi dördün üstünde olursa dip noktamız, o zaman tamam, bu hissemiz yükselişe geçmiş ve elli beş virgül altmış bire kadar yolu var diyebiliriz. Evet, gayet hissemizin grafiği bize bunları söylüyor. Bunlar gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? İşte işin o kısmını biz bilemeyiz. Onu Allah bilir. Biz sadece e, grafiğin bize söylediği şeyi söylüyoruz. Aynı hani saz konuşur ya, işte grafikte konuşuyor, dile gelmiş bize bunları söylüyor. Şimdi biz dört tane hisseyi inceledik mi? İnceledik. Çok hızlı, hızlı bir şekilde inceleyeceğimizi söylemiştik. Ve on bir dakikada incelemişiz. Bu süreyi biraz daha kısaltabilir miyiz? Kısaltabiliriz. Ama yorumlarda bize e, yazmanızı rica ediyorum. Yani eleştiri olur, olumlu, olumsuz yorum olur. E, videolarda şunu uygularsanız daha iyi olur diyebileceğiniz veya daha da kısaltabilirsiniz videolarınızı diyebilirsiniz. Ya da e, daha detaylı anlatırsanız seviniriz şeklinde yorumlarda da bulunabilirsiniz ki biz de sizin fikirlerinize göre hareket edelim. Evet, e, halen kanalımıza abone olmamış olan arkadaşlar varsa onlar abone olurlarsa seviniriz. Ayrıca Telegram'da da bir grubumuz var. Oraya da gelebilirsiniz. Diyelim, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.